Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bize bu imkanı tanıyan İçişleri Bakanlığı'na, Diyarbakır Valiliğine, geleceğe ışık saçan Şırnak Kadın Derneği Başkanı Hatice Hanım'a, Mismet Sosyal Medya Derneği öncülük ettiği dünyanın en önemli hareketi, ilk günden bu yana sesimize ses olan basın medyamızın güzide mensupları, onca yoğunluklarına rağmen farklı illerden programımıza gelme nezaketini sergileyen kıymetli misafirlerimiz, sizleri evlat nöbetinde bulunan anne ve babalar adına saygı ve muhabbetten selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Diyarbakır annelerinin haklı direnişi, evlat nöbetini konuşmak ve bu mücadelenin devamını konuşmak için toplanmış bulunmaktayız. Diyarbakır anneleri gece gündüz sıcak soğuk, pandemi baskılar ve tehditlere rağmen 5 yılı aşkın süredir haklı mücadelesini vermektedir. En son evladımız gelene kadar da bu mücadele devam edecektir. Diyarbakır anneleri yaklaşık 50 yıldır özellikle Kürtlerin başına musallat olan bir hain terör örgütü PKK ile mücadelede güçlü bir cephe açmış. Evlatlarını istemekte ve bunların kirli yüzünü açığa çıkarmaktadır. Bu sebepten 1433 günde 365 ailenin katılımı ve 42 evladımızın ailelerine kavuşması sağlanmıştır. Bunun yanında bu hain terör örgütüne Diyarbakır'da katılım sıfıra inmiştir. Diyarbakır anneleri êdî bes e, yeter artık diyor. Annelerin direnişi hain terör örgütü PKK'ya değil, uşaklığını yaptığı ve iplerini elinde bulunduran Türkiye düşmanı emperyalist odakların hain planlarını bozmuş, bu örgütü insan kaynağından yoksun bırakmıştır. Bizlerin tek hedefi var. O da evlatlarımıza kavuşmanın yanında bu hain terör örgütü ile bir anne olarak mücadele etmek. Mücadelemizin anlandırılması ve boyutu çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iradesi, STK'lar ve bölge halkının desteğini her zaman yanımızda gördük. Bu mücadelede bir reklam kampanyası veya bir seçim süreci değildir. Anlık gündeme gelip geçici bir konu değildir. Zamanın ve günün koşullarına göre değişiklik gösteren bir projede değildir. Öznesinde insan olan, temelinde vatan savunması ve hainler ile mücadele olan bir cephe savaşıdır. Bu cephenin her geçen gün sağlamlaştırılıp desteklenmesi gerekmektedir. Gündemden düşürülüp değersizleştirilerek bir cephe değildir. Bugün medyanın yanına beşinci güç diye Beşinci güç diye nitelendirdiğimiz sosyal medya dahil olmuştur. Sosyal medya platformlarında konuya ilişkin birlikte hareket edilmesi önem arz etmektedir. Ülkede hızla değişen gündem ve olayların yanında yapılan bu mücadele unutulmaya, bir o kadar değersizleştirilmeye başlanmıştır. Sonuç olarak şunları belirtmek istiyorum. Başta sosyal medya olmak üzere her platformda Diyarbakır annelerinin terörle olan mücadelesi ve direnişine ilk günkü ilgi ve alaka ile desteklenmesi, devletin yetkili kurumlarından bu boyutta desteklerinin devam etmesini temenni ediyorum. Diyarbakır anneleri üzerine düşeni yapıyor. Sizler de destek olun. Diyarbakır annelerinin mücadelesi Türkiye'de gözü yaşlı tüm annelerin mücadelesidir. Sadece bu direnişin sembolüdür. Zamanın nene hatunlarıdır. Lütfen unutulmasın. Bu anneler 1433 gündür PKK'ya, dünyanın en büyük terör örgütüne meydan okuyor. Bu annelerin yaptığı bu direniş, bu mücadele unutulmamalıdır. Her gün basın mensupları dahil olmak üzere herkes kendi kanalından bir haber yaparak onları gündemde tutabilir. Biz kendi annelerimizi televizyonda görmediğimiz takdirde çocuklarımızın oradan bizi görmesinin hiçbir imkanı yoktur. Artık annelerin gündeme daha ciddi taşınmasını istiyoruz. Bunu hepinizden rica ediyoruz. Hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Annelerimizi ayakta alkışlıyoruz. Onurlu direnişinizden.